Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Instagram'da takipçi, izlenme, beğeni, yorum hilesi yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Arkadaşlar ben sizlere defalarca bu tarz videolar çektim Instagram'la ilgili. Kendinize bedava bile yaptınız. Şimdi artık maalesef ki iki bin üçe girdik ve bedava bulmak çok çok zor. Onun için de sizler de Instagram'da nasıl ünlü olacağınızı, nasıl keşfete düşeceğinizi, nasıl video attığınızı, izlenme, beğeni olacağını detaylı bir şekilde açıklayacağım arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Bizim sitemize geliyorsunuz, açıklama kısmında ömer demir nokta com sitemiz vardır. Eğer ki çıkmıyorsa Google açıp ömer demir nokta com yazabilirsiniz veya Ömer DmN yazabilirsiniz, çıkacaktır arkadaşlar. Şöyle bir karanlık mod yapalım ve burada bütün her şeyin servisini, hizmetleri sunuyoruz. İşte YouTube olsun, Instagram olsun, TikTok olsun, sosyal medyalarda varız, bilginiz olsun arkadaşlar. Buradan Instagram konumuz olduğu için Instagram'a tıklıyoruz. Şimdi Instagram'da sizlere neler sunuyoruz onları söyleyeyim. Takipçi, Türk takipçi, Türk beğeni, Reels izlenmesi ve video izlenmesini sunuyoruz. Bunlar ayrı ayrıdır, bilginiz olsun. Şimdi takipçi ne işe yarıyor arkadaşlar? Takipçi dediğimiz gibi şu takip olayı var ya. Başkasını takip etmezsiniz, takipçileriniz çoğalır, bilginiz olsun. Peki Türk'le yabancının arasında ne fark var? Yabancılarda arkadaşlar düşme olursa telafisini yapıyoruz, garantisini veriyoruz ama Türkler gerçekten organik Türk olduğu için, ya düşme olduğu için buna karşı herhangi bir telafi yapamıyoruz, bilginiz olsun arkadaşlar. Yapmanız gerekenler, dilediğiniz istediğiniz paketi seçiyorsunuz, satın al diyorsunuz. Satın aldıktan sonra profil linkinizi koyuyorsunuz. Hesabınız gizli olmayacak arkadaşlar. Profil linki nedir? w w w nokta instagram nokta com slash kullanıcı adınız. Profil linki budur. Bilginiz olsun. Hesabınız gizli olmayacak. Gizli olduğu takdirde gelmez takipçiliğiniz. Hesabınız herkese açık olması lazım. Seçtiğiniz paketi satın alıyorsunuz. Gerekli bilgileri doldurup satın alıyorsunuz. yirmi dört saat içerisinde hesabınıza geliyor. Hesabınız gizli olmasın. Aynı şekilde Türk takipçi olayı da bu şekilde devam etmektedir ve Instagram beğeniye gelelim. İsterseniz Reels, isterseniz gönderi, isterseniz story, isterseniz videonuza beğeni alabilirsiniz. Yapmanız gerekenler, atıyorum tıklıyorsunuz veya paylaş diyorsunuz. Gönderinizin linkini yapıştırıp satın alıyorsunuz ve işleminizi gerçekleştiriyorsunuz ve beğeniniz de gün içerisinde yirmi dört saat içerisinde geliyor arkadaşlar. Peki ya ben Reels videosu attım ve keşfete düşmek istiyorum, herkesin karşısına çıkmak istiyorum diyorsan doğru yerdesin. Çok ucuz, çok uygun bir şekilde Instagram Reels izlenme paketlerini sunuyoruz. bin izlenme altı T L olarak böyle gidiyor. Kendi bütçenize göre satın alabilirsiniz. Satın aldıktan sonra doğru linki koyuyorsunuz. Yani gönderi linkinizi, Reels gönderi linkinizi, sonrasında Hesabınıza yirmi dört saat içerisinde geliyor arkadaşlar. Ve bu da Instagram video linki. Mesela video attınız, şu benim videom bu. Video attınız, kendiniz izlenme alacaksınız, izlenme alabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de Instagram'da çok kolay bir şekilde ön plana çıkabilir, ünlü olabilir, takipçi yapabilir, abone kasabilir, keşfete düşebilirsiniz, beğenilerinizi çoğaltabilirsiniz, para kazanabilirsiniz, yani ünlü olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.